Tüketici Hakları Derneği T H D Alanya Şubesi Başkanı Cemal Şencan, yüksek ev kiraları nedeniyle mülk sahiplerine tepki gösterdi. Alanya'da ev kiralarının birdenbire yükselmesine tepki gösteren Tüketici Hakları Derneği Alanya Şubesi Başkanı Cemal Şencan, ilçenin bu konuda Türkiye'de birinci sıraya yerleştiğini söyledi.
Şimdi durup dururken bu ev kiraları niçin yükseldi? Bakın Alanya Türkiye'de bir numara oldu ev kiralarında. Şimdi bu kadar öğrencimiz var. Bunlar nerede okuyacak? Ben çoğunu duyuyorum ve bir, birebir görüştüklerim de var. Muadili başka illere tayinlerini alıyorlar. Alanya boşalırsa bu Alanya ne yiyecek? iki bin beş yüz lira en ucuz ev. iki bin liraya ev bulun, ben tutacağım. iki bin beş yüz lira en ucuz ev. İnsaf, vicdan, merhamet. Ha bunu da kontrat başka oluyor. Vergi dairesine bildirilen de başka oluyor. O da ayrı konu. Oradan da vergiden kaçırıyoruz. Ve hepimiz elhamdülillah hep Müslümanız. Alanya'yı Türkiye'de bir numara yaptılar. Kiradan dolayı bir numara yaptılar.
Şencan, sokağın enflasyonu yüzde altmıştan aşağı değil, siyasiler bol keseden atıyor. Bu ülkede vatandaş yaşıyor. Eğer iktidarsanız, muhalefetseniz, meclisteyseniz bunları gündeme getireceksiniz. Sokağın sesine bakacaksınız. Alanya kendi kuyusunu kendi kazıyor, ifadelerini kullandı.
Piyasaya bakıyorsun. Efendim enflasyon hala yüzde on ikiymiş. Ya geçin bunları ya. Geçin bunları ya. Hangi yüzde on iki ya? Enflasyon, sokağın enflasyonu yüzde elliden yüzde altmıştan aşağı değil. Bir sokağa çıksınlar, baksınlar. Yani herkes bakıyorum siyasiler bol keseden atıyorlar. Ya yapmayın Allah aşkına. Bu ülkede vatandaş yaşıyor, vatandaş. Vatandaşın sorunlarını çözeceksiniz siz. Eğer iktidarsanız, eğer muhalefetseniz, eğer meclisteyseniz bunları gündeme getireceksiniz. Sokağın sesine bakacaksınız. Seçim hesapları yapmayacaksınız. Size vatandaş yetki vermiş. Belli bir süre için yetki vermiş. Daha önceki vaatlerinizi yerine getirin. Vatandaşın, vatandaşa bakın. Nedir bu vatandaş, ne yapıyor, ne yiyor, ne içiyor? Ve Alanya kendi kuyusunu kendi kazıyor. Ben söyleyeyim. Kendi kuyusunu kendi kazıyor. Bu kiralara birilerinin bir çözüm bulması lazım.